İstiyor.
Al o zaman.
Oy, o da kalsın.
Tamam. Tokamızı da seçmeliyiz.
Hayır. Hayır.
Toka istemiyor musun?
İstemiyorum.
Aynadan bak bakalım çantan sana yakıştı mı? Hadi aynadan bak bakalım. Yakıştı mı?
Evet.
Çok mu güzel oldu?
Yüzüne bakalım.
Yüzüklere de mi bakacağız?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi seç bakalım.
Bunu istiyorum.
Tamam. Alabilirsin. Paketin tamamını alıyordun neredeyse. Taktın mı?
Evet.
Parayı nereden bulacağız?
Param nerede?
Paran yok mu?
Evet.
Aa neden?
İstemiyorum bunu da.
Ama sen alışverişe gelmişsin.
Tamam, çok güzel.
Bu kadar mı?
Evet.
Bay bay.